Bu haber yeni geldi ve interneti sallıyor. Angelino'nun sol bek pozisyonundaki yerine kim geçecek, piyasayı sarsan transfer değerini ve Galatasaray'ın yeni hedefinin adını hemen öğrenin. Zaman kaybetmeyin, şimdi kanala abone olun ve her zaman güncel kalın. Maalesef UEFA Şampiyonlar Ligi A grubundaki son savaşta Galatasaray Kopenhag'a karşı 1-0 kaybederek yoğun bir mücadeleye rağmen mağlup oldu. Ama sakın üzülmeyin, başı önümüze eğme zamanı değil, yolculuk devam ediyor ve kaptanımız Okan Buruk açıkça belirtti. Şimdi odak Avrupa Ligi'nde ve kupaya odaklanıyoruz. Okan Buruk şunları söyledi. Avrupa Ligi'nde bizi yeni zorluklar bekliyor ve bu yolda şan için hazırız. Galatasaray bir başka kupaya aç ve oraya ulaşabileceğimize inanıyoruz. Ve transferler konusunda konuşmak gerekirse Cimbom sol bekte inanılmaz bir yetenek peşinde. Bu mevkide bazı zorluklar yaşayan yönetim savunmayı güçlendirmek istiyor ve bu isim Bradley Locko. Şu anda Fransız Ligue 1 takımı Brest'te oynayan Locko, Galatasaray'ın radarında. Genç adam sadece 21 yaşında, ligde 15 maçta parladı ve sadece Galatasaray'ın değil, birçok Avrupa kulübünün de ilgisini çekiyor. Ancak iş bu kadar basit değil arkadaşlar. Brest Locko'yu serbest bırakmak için tam 10 milyon avro istiyor. Bu çocuğun kutsal formayla parlamasını görmek için bu yatırım değer mi sizce? Şimdi senden duymak istiyorum. Bradley Locko sezonun geri kalanında başlamak için iyi bir isim mi ve Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ni kazanmasına yardımcı olabilir mi? Yorumlarda görüşünü bırak ve unutma. Kanala abone ol, beğeni bırak ve zil ikonunu aç. Sevdiğimiz Cimbom'un hiçbir anını kaçırma. Birlikte daha güçlüyüz. Hadi Galatasaray.